Sözlerini tamamlarken biz Mete Bey'le hem uçuş e, <coughs> haritasına bakalım. Buyurun e, Mete Bey. Hem de e, şu sizin e, bizden özellikle istediğiniz bu e, harita vardı, onu konuşalım. Ama Nedim Şener birkaç cümleyle olur mu?
Ben daha sonra Mete kalkmış. Tabii tabii.
Tamam, o zaman teşekkür ediyoruz.
Ya lütfen, lütfen rica ediyorum.
Çok rica ederim.
Hayır hayır sen konuş sonra konuş.
Mete çok, hayır benimki,
Buyurun
Ya lütfen. Hayır.
hayır şu şeyi sen
buyurun Mete Bey. Biz
Hayır.
şeyi anlat daha sonra nasıl konuşuruz?
tamamlarız sonra. Ee, Sayın Pekin efendim, sizden de harita üzerinde sonrasında ekleyeceklerinizi rica edeceğim.
Hayır ama şu açıdan söylüyorum. Yani bu yaşananla bir şey söylemek istiyorsan tam
Arkadaşlarım
Yok yok
sıca
orada görüntüyü hazırlayacaklar.
şey yapın da.
sıcağı sıcağına
Buyurun.
Tabii.
söylesin istersen.
Tamam, birazdan dinleriz Nedim Şener'i.
Peki. E, gerçekten hani çok zor. Yani e, özellikle Türk vatandaşları e, farklı yerlerde olduklarında çok e, bizler de aynı şekilde çok
Yani Serkan Bey Harkiv'den bağlandı.
har.
Biz de burada harita üzerinde gösterelim. Biz en doğusundayız dedi e, Ukrayna'nın.
Yani e, şöyle söyleyeyim. Aslında e, en şiddetli çatışmanın olduğu yerde. Şehir içinde değil ama e, benim bana ulaşan görüntülerde e, gördüğüm kadarıyla söyleyeyim. E, Rus ordusunun e, e, çok fazla tank kaybettiği yerlerden bir tanesi de burası. İlginç bir şekilde öyle bir yer. Yani Allah e, korusun onları diyeyim ama şöyle söyleyeyim. Normalde e, Rus yani yurt dışındaki bütün misyonlar herhangi bir e, kötü bir senaryoda e, nasıl tahliye edecekleriyle ilgili senaryo çalışırlar.
Evet.
E, zaten bu olay başladığı günden beri, yani benim bildiğim kadarıyla e, Büyükelçilik ve konsolosluk da e, bütün oradaki yaşayan öğrenciler ve diğerleriyle ilgili bilgilendirmeleri e, yapmıştır. E, bugün itibariyle, bugün belki onlarca kişiyle e, konuştuk. E, siz de bizden önce de bağlananları dinlemeye çalıştım. E, günde iki defa arandıklarını, son durumların ne olduklarını, işte tahliyeyle ilgili ne yapılacağıyla ilgili bilgiler verildiğini e, söylediler. E, ve çok ilginç bir kelime sarf etti e, bir hanımefendiydi yanlış hatırlamıyorsam dinlediğimde. <clears throat> e, onun beni aradığında, yani ülkemin beni aradığında, beni burada olup bana yardımcı olmak için faaliyet göstermesi bana moral veriyor. Tekrar ayağa kalkıyorum ben. Çok önemli.
Çok.
Gerçekten e, arkadaşımızın anlattığı gibi e, yanlarında olduğunu hissedebilmeleri. Kolay değil. Şimdi bir anda e, hava sahası kapanıyor. Bir anda insanlar birden yerden bir yere e, intikal etmeye çalışıyor.
İşte Serkan Bey de dedi ki yani çıktım baktım bir şey yoktu. İşte etrafı dolaştım, kent merkezine indim, meydana gittim, en ünlü meydanına gittim, hiçbir şey yoktu.
Şimdi bakın e,
Ama bir anda e, işte bomba sesleriyle, patlama sesleriyle.
e, Ya savaş, savaşın ilginç bir e, şey,
İrkildik dedi.
Savaş böyle bir şeydir yani.
yani böyle yani şeyle açıklayamazsınız. Hani nasıl yaşanacakları açıklamaz, açıklanamaz. Ama e, Donbas bölgesi e, Harkiv'e çok yakın ve e, anlattı, tecrübelerini de anlattı. E, bugün arkadaşlarla konuşurken e, ben bir örnek vermiştim. Hatta dün akşam da e, öyle bir Rusya'yı çok iyi tanıyan bir arkadaştı. E, hatta Donbas'ı da çok iyi bilen bir arkadaştı. Onunla konuşurken bir tabir kullanmıştım. Demiştim ki bu olay Ukrayna'yı millet yapacak.
Biraz önce söylediği çok önemliydi. Siz de orada zaten dikkat kesildiniz, fark ettim. Yani Rusça konuşan arkadaşlarımız daha önce bundan sonra artık Rusça konuşmayacağım. İki dil konuşuluyor efendim Ukrayna'da, Rusça ve Ukraynaca.
Bakın insanlar şunu affetmezler.
Artık Ukraynaca konuşacağım diyor Rusçayı tercih edenler öncesi.
Ee, yani Zelenski doğrudur, yanlıştır, Zelenski tuzağa düşmüştür. Bunların hepsi tartışılır. Bunlar Zelenski'nin yaptıkları e, siyasi olarak her şeyi tartışırsınız.
Tabii.
Ama siyasetin dışında bir ülkeye girip savaş uçaklarıyla bombaladığınızda, şehirleri bombalamaya başladığınız andan itibaren insanların hafızasında e, başka bir şey, başka bir şey yer eder. Hatırlarsanız daha önce söylemiştim. Donbas, e, Donetsk bölgesi ülkenin sorunlu bir yeriydi.
Evet.
İnsanlar buraya belki bir sorunlu bölge diye bakıyordu. Ama şimdi Ukrayna'nın tamamında bir şey yaşandığında e, burada artık e, hani Ukrayna milliyetçiliği diye bir kavram yok artık. Yani ülkene giren yabancı bir güç var.
Doğru.
İsterseniz Rusya'yla onlarca defa beraber yaşayın, isterseniz onlarca sene bu hayatın içinde olun. Artık insanlar size farklı bakmaya başlayacaklar.
Kesinlikle doğru.
Burada yaşayan Ruslar da böyle yaşayacaklar. Yani sonuçta e, Ukrayna'nın içinde Rusça konuşanın demeni, demek gerek yok. Burada Rus vatandaşları da yaşıyor.
Yani sivillerle ilgili hassasiyet gösterilmiyor dedi e, Serkan Bey. Tabii bu e, herhalde en büyük tepkiyi çeken nokta.
Bakın zaten e, zaten bir savaş bakın bir savaş yapıyorsanız zaten sivillere e, şey gösteremezsiniz. Yani savaş zaten suçtur.
Bunun ayrımı olmaz mı diyorsunuz?
Savaş zaten suçtur. Savaş suçtur zaten. Yani bu bir terörizmle mücadele falan değil ki veya sınır ötesinde bir tane terörist grubu takip etmiyorsunuz yani. Bir ülkeye giriyorsunuz tankınıza, topunuzla, tüfeğinizle, uçağınıza giriyorsunuz yani. Yani bir, bir şey düşünün, bir hayal edin bir e, ve bir ülkeyle ilgili. Şimdi e, bu ülkenin içerisinde oluşturduğunuz tablo, Putin herhalde e, bir ülkeyi nasıl birleştiririm diye düşünürseydi bu hatayı yaparım derseydi bu hatayı yaptı. Yani Ukrayna kendi arasında şu anda birleşti.
Bu arada Ukrayna e, görüşmeleri, müzakereleri kabul etmemiş.
Ve
Önce Zelenski çağrıda bulunmuştu ya, yeniden masaya.
ama sebebi çok basit.
Ama Rusya, e,
Ama sebebi çok basit.
Yok yok hayır şey işte.
Hayır, şartının ne olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Rusya'nın şartı zaten çok e, kabul edilebilir mi Ukrayna açısından, soru o.
Ee, Rusya'nın şartı neydi? Ukrayna ordusu önce teslim
Tabii.
Teslim
olacak.
İşte bu da şu anlama geliyor.
olacak.
Büyük bir ihtimalle Rusya baskısını e, tırmandırır, derinleştirir. Belki ordu içerisinde herhangi bir darbe girişimi de olabilir.
Ee, ben onu bilemem. Yani e, Ukraynalılar nasıl davranırlar, ne yaparlar bilemem.
Ama yani Rusya tamam e, biz masaya gelebiliriz derken ortaya koyduğu koşulla zaten Ukrayna'nın masaya <laughs> oturmasını sağlıyor.
Zaten masaya, aslında masaya çağırmıyorsunuz. Siz aslında masaya çağırmıyorsunuz.
Evet, masaya çağırmıyor. Evet.
Yani gelme diyorsunuz. Ee, bu onu demektir. Yani bir Ukrayna ordusu silah bıraksın, teslim olsun.
Tabii.
Ee, ondan sonra gel konuşalım. Bu şey gibi hani siz ya siz zaten ülkeyi işgal ediyorsunuz, bir de teslim oluyorsunuz.
O bir müzakere olmuyor o zaman yani. Teslim olmuş oluyorsun.
Bu teslim müzakeresi, te, teslim şartlarını konuşmak gibi bir şey olur yani. Başka bir şey olmaz. O yüzden hani ben çok farklı bir şey beklemiyordum, onu söyleyeyim.
Yok, Zelenski devirirseniz sizinle daha iyi anlaşırız e, gibi bir orduyu bir çağrı. Silahlarınızı bırakın değil de devirin gelin sizinle zaten sorunu çözeriz.
Yok. Yok, Lavrov'un açıklaması o değildi. Lavrov şu açıklamayı yaptı.
Dışişleri Bakanı Lavrov'un açıklaması.
Lavrov konuşmak için şartımız, birinci şartımız diye açıklama yaptı. Lavrov kendisi açıkladı bunu. Şey değil hani bir metin olarak değil. Lavrov kendisi açıkladı ki bizim birinci şartımız, görüşmek için birinci şartımız Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin silah bırakması dedi.
Peki buradan devam edelim. Kısa bir ara verelim. Sonra bu haritanın e, anlamını konuşacağız.